Serbest 8'den herkese selamlar. Avrupa sahnesinin bu bölümünde Lugano Beşiktaş maçını konuşacağız. Beşiktaş turu oradan koparıp gelecek bir skora gelmişti aslında. 3-1'e getirdikten sonra bu tur artık geldi diyorduk içimizden. Ama hemen bir dakika sonra Lugano'nun ikinci golü geldi. 3-2'ye geldi, dengeye geldi ve sonrasında oyunda tekrardan bir oyunu ele alamama durumu gerçekleşti. Ve 3-3'e noktalandı. Şimdi skor olarak bakılınca kötü bir skor değil tabii ki. Yani içeride Dolmabahçe'de kazanmak yetecek Beşiktaş'ı bu turu aşmak için. Playoff turunu aşıp kendisini Avrupa Ligi gruplarına atmak için. Ama gerçekten çok iyi bir noktadaydı. Yani 3-1'lik skor çok büyük bir avantajdı. O hafta hem bu nasıl Beşiktaş öne geçti, yani iyi şeyleri de konuşacağız burada. Beşiktaş'ın doğru yaptığı işleri de konuşacağız. Hem de neden oyunu ele alamadı ya da savunmada neden gedikler verdi kısmında bir değerlendirelim istiyorum. Sizin de yorumlarınız eşliğinde. Serbest 8'e abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Şimdi maçtan bir gün önce hoca Giovanni van Bronckhorst, biliyorsunuz yani çok beğeniyorum ben hocayı. Giovanni van Bronckhorst gerçekten Beşiktaş için çok ciddi bir kazanım oldu ve yaptığı basın toplantılarında bir şey yapayım, bir dikkatli izliyorum. Şunu söylemişti ve hoşuma da gitmişti. Rakibe göre 11'de değişiklikler yapabilirim diye. Bu yani teknik adamın duruma göre, rakibe göre, sahaya göre yani anlık reaksiyonlar verebilmesi güzel bir işaret. Ve burada da rakibe göre bir hamle gördük Beşiktaş'tan. O da orta sahada oldu. Ndur'u 11'de gördük. Rafa Silva'yı sol kenarda gördük. İçe devreden 10 numaralı işte oyun kurucu kanat forvet rolünde. Gedson Fernandes'i çok farklı bir rolde. Aslında bunun sinyallerini Antalyaspor maçının sonlarında da vermişti Giovanni van Bronckhorst. Maçı dengede tutma hamlesi Gedson Fernandes'i biraz daha 10 numara pozisyonunda oynatıp, yani hücumcu 8 numara gibi oynatıp Ndur'u Musrati'nin yanına eklemekti ve bunu maç başlangıcında yaptı Lugano'ya karşı. Hem orta sahada daha dirençli kalmak için, hem Rafa Silva'nın işte Semih'e göre daha çok oyun kurma becerisi olduğundan dolayı Rafa Silva'dan yeteneklerinden orada faydalanmak, oyun kurucu kanat forvet rolünde faydalanmak ve Gedson Fernandes'in de zorlayıcı koşuları, driblingleri, caydırıcı presiyle birlikte onu daha merkezde, daha tehlikeli yerde kullanmak istedi ve karşılığında aldı bence. Şimdi Cher Ndour, Musrati ile birlikte belki bazen işte orta sahada çok tutamadığı anlar da oldu ama ben Cher Ndour açıkçası beğendim bu maçta. Çünkü benim gözümde Cher Ndour zaten Beşiktaş'ta ideal 11 oyuncusu değil şu anda. Belki gelecekte bu potansiyele ulaşacak. O yüzden diyorum işte keşke satın alma opsiyonu olsaydı vesaire, belki gelişiminden sonra Beşiktaş almak isterdi. Ama şu an için zaten Beşiktaş'ta ideal orta saha bence Rafa Silva, Gedson veya Musrati. Ama durum gerektirdiği zaman rakibe göre ya da oyuna sonradan hamle olarak ekleyeceğiniz bir oyuncu Cher Ndour. Burada da bir maç planı bakımından Uzun, Musrati ile birlikte uzun, orta sahada hem pas örgüsüne katılacak, hem rakibin vuracağı uzun topları karşılayacak, hem top kazanacak. Aynı zamanda hareketli de bir oyuncu çünkü. Bu rol verildi ve bence karşılığını verdi belli bir ölçüde. Ama asıl Gedson Fernandes gerçekten tam olarak Giovanni Van Bronckhorst'un kafasında canlandırdığı oyuncu modeli neyse onu verdi sahada. İki tane gol attı. Savunma arkasında çok zorlayıcı koşular attı. Yani bu işleri yapması güzel çünkü Gedson Fernandes normalde tempo yaparken, koşarken top rakipteyken daha çok görüyorduk. Topu kazanmak için koşuyordu ama topu almak için genellikle ayağını isteyen bir oyuncuydu orta sahada. İşte biraz o benim o serbest 8 diye tabir ettiğim oyuncu modeline yaklaşır böyle yaparsa. Yani top Rafa Silva'daysa ya da pas verebilecek başka bir oyuncudaysa aralara koşu atması çok güzel bir özellik. Burada hem önce Gabriel Paulista'nın uzun topuna kendisini kenarda demarke pozisyonunu bıraktı. Aldı topu içeri kat etti. Güzel de gol vuruşu yaptı. Bu arada mesela o golde kaleci kolay yemiş gibi gözüküyor ama kale arkasındaki kameraya baktığın zaman şunu görüyorsun. Oyuncunun yakınındaki savunmacının kapattığı köşeye vuruyor. Ve kapattığı köşeye vurduğu için kalecinin beklemediği bir yere geldiğinden dolayı güzel bir gol oldu. Yani zekice bir vuruş. Ben hep bu golleri görünce aklıma Daniel Amokachi gelir bu arada. Yani çocukluğumda ben ilk böyle savunmacının kapattığı yere vurma işini Daniel Amokachi'de görmüştüm. Bir Avrupa Kupası maçında. Kupa galipleri dönemiydi galiba o. Rakibi şu an hatırlamadım ama Amokachi şöyle soldan içeri devrildi. Kaleci uzak köşeyi bekliyordu şutu. Çünkü yakında oyuncu, rakip oyuncu onun alanını kapatıyordu. Yakın direği kapatıyordu. Hemen yakındaki oyuncunun bacak arasından yakın direğe gol atmıştı. Ve kaleci böyle hiç kıpırdayamamıştı. Böyle savunmacının kapattığı yere vurup kaleciyi şaşırtma işlerini o günden beri de severim. Gedson Fernandes de böyle bir gol attı. İkinci golde tam bir topsuz koşu golü. Bitirici vuruş da iyiydi. Karşılığını verdi. Ki zaten genel olarak da Gedson Fernandes'in yukarıya doğru bir ivmesi var açıkçası. Rafa Silva yine şahane bir maç çıkarttığını düşünüyorum. Gerçekten çok büyük oyuncu. Yani şu yüzden çok büyük oyuncu. Hem çok teknik, yaratıcı. İşte attığı pası yine asisti gördük. Çok net tekte bıraktı Gedson Fernandes'i. Onun haricinde Beşiktaş kontra ataklara döndüğü zaman, direkt hücumlara döndüğü zaman yine Rafa Silva en en önemli isimdi. Hem top sürecek oyuncu bakımından hem onları yönlendirme bakımından. Aynı zamanda bu kadar yetenekli bir oyuncu olup sürekli rakibi de ısırması, prese katılması, topu kazanmak için de gayret göstermesi de çok değerli. Komple bir futbolcu yapıyor bu da onu. Ligimize çok iyi starlar geldi, kaliteli oyuncular geldi ama iki işi birden bu kadar yüksek derecede görebilen çok fazla oyuncu gelmedi gerçekten. Hani teknik oyuncular da biraz tempodan düşmüş şekilde geliyor bizim ligimize maalesef. Ama Rafa Silva hem tempo olarak da üst seviyede, teknik olarak da üst seviyede süper bir transfer oldu. Bunu söylemekten de hiç sıkılmayacağım. Gerçekten her Beşiktaş maçında, yayınında herhalde Rafa Silva'ya bir selam çakacağız buradan.
Şimdi Beşiktaş Rafa Silva'sıyla Gedson Fernandes'e verdiği rolle orta sahayı kalabalık tuttu ve yine bence takım savunması da gayet iyiydi. Yani yenilen gollerde takım savunmasında bir problem yoktu. Yine takım yakın oynadı çünkü. Herkes yardımlaşmalı oynadı. Ama işin bir de diğer kısmına bakalım. 3-1'e getirmek çok güzel. Masuaku korner, Al Musrati kafa vuruşu. 3-1'e geldi. Şimdi Beşiktaş'ın ilk yarıda da ikinci yarıda da sıkıntı çektiği anlar oldu. Yani pozisyon verme konusunda. Biraz sıkıntılı dakikalar oldu. İşin iyi tarafı bu. Ön tarafta çok ciddi bir kalite var. Giovanni van Bronckhorst maça göre çok doğru bir plan yapmıştı. Bunun sahada uygulandığını gördük. Ve takımın bütün halde hareket etmesi güzel işlerdi yine. Negatif işlerde neydi? İki tane not aldım. Bir tane en başından başlayalım. Masuaku. Direkt adres olarak söyleyelim. Masuaku en büyük problemlerden bir tanesi o. En büyük problem o hatta bu maçta. Çünkü işte bu kadar iyi takım savunması yapıyorken, yakın oynuyorken sol bekinizin bu kadar eksik bir kademe anlayışı olunca mesela 3-1'den sonra gelen iki golde sol bekin hiç kademe yapmamasından kaynaklı. Yani kötü savunmadan da bahsetmiyorum. Kademede yok. Hem o Stefen'in attığı golde kademede yok. Çok rahat gol vuruşu yapıyor. Hem yine Stefen'in devredip Paulista'nın kendi kalesine attığı pozisyonda orada da hiç sol bek yok. Ortada sol bek yok. Beşiktaş'ta ortada bir sol bek olsaydı, standart bir sol bekten bahsediyorum. Yani Beşiktaş'ta işte daha önce oynamış sol bekleri hatırlayın. Böyle acayip lan ne sol bekti be Adriano gibi hatırlamazsınız ama standart bir sol bek. Yani Tosic'in sol bek versiyonu diyelim. Hani stoperde de hani sol bek oynuyor diyelim. Öyle bir adam olsaydı Beşiktaş maçı kazanmıştı. Yani Svensson kadar diyelim hatta. Svensson kadar biraz yerinde durmayabilecek, biraz hafif dengeli, rakiple mücadeleye girebilecek savunmada. Öyle bir sol beki olsaydı Beşiktaş'ın belki tam o asisti duran toptan asist olmazdı. Ya da başka oyuncu asist yapardı. Bilmiyoruz onu tabii ki duran topları kim kullanacağını. Ama o iki golü de geleceğini zannetmiyorum en azından. Ve ilk yarıda da birçok pozisyon verildi. Hatta bir duran topta Masuaku çok rahat kafa vurdurdu kornerde. Orada sol bek konusunda savunmada çok ciddi bir kırık diş var. Bu da skoru dengede tutamamasının başlıca en büyük nedeniydi Beşiktaş'ın. Burada artık Beşiktaş'ın gerçekten orada bir sol beke ihtiyacı var. Net bir sol beke ihtiyacı var. Tabanca gibi bütün çizgiyi kullanacak. Savunmada da ben buradayım diyecek. Bir sol bek aldığı anda gerçekten Beşiktaş başka şeyler konuşturmaya başlar. Ki zaten şu anda çok iyi bir takım. Savunmaya ama hala ihtiyacı var. Emirhan iyi maç çıkarttığını düşünüyorum. İşte ilk golde biraz hatası olsa da bu maçta eğer Colley oynayacak durumda olsaydı belki yine rakibe hamle olarak Emirhan'ı sol bekte görebilirdik. Colley sol stoperde kalabilirdi. Ama en ideal senaryoda ben yine Colley'den daha iyi bir sol stopere de ihtiyaç olduğunu hala düşünüyorum.
İşler iyi giderken bunu sezmek daha önemli. Hani testi kırıldıktan sonra yol gösteren çok olur diye çok süper bir atasözü vardır. Hakikaten öyle. Yani futbol için çok uygun bir atasözü bu. Yani futbolda zaten işler yolundayken daha iyisi nasıl olabilir diye düşünmen lazım ki işler iyi gidiyorken bir anda sarpa sarmasın. Yani ya ne oldu ya biz iyiydik deyip yani puanlar kaybettikten sonra zaten reaksiyon almanın bir anlamı yok. Zaten iş işten geçmiş. Transfer dönemi kapanmış. Puan farkı açılıyor. Ya öyle bir şey olacağını zannetmiyorum bu sezon o kadar Beşiktaş yarışacak da. Yani şimdiden bunu öngörüp işler iyi gidiyorken de Beşiktaş kazanıyorken de sol stoper ve sol beki iki tane net hamle yaptığı anda Beşiktaş gerçekten tamam olacak. Tamam olacak yani. Çünkü Angelo Gabriel'in de geldiğini düşünüyoruz. Böyle driblingçi bir kanat oyuncusu daha gelecek. Ama hala bir kontenjanı daha var ki Onana'nın da kaldığı senaryodan bahsediyoruz bunu. İdeal senaryoda yine Onana'ya göre. Çünkü Onana hiç topla rakip kaleye dönmeyen bir adam. Onana'ya göre yine genç, yani genç bir oyuncu ama gerçekten daha potansiyel. Topları gitme ihtimali olan dribbling yapacak. Daha genç bir 6 numaraya da geçilebilir Onana'nın kontenjanından. Ama onunla dahil etsek bile Muleka gittiği için şu an ideal planlamada Angelo Gabriel'in gelmiş olduğu senaryoda bile hala bir kontenjan eksiği var Beşiktaş'ın. Yani yabancı hakkı var. Bunu da nasıl kullanır? Nasıl kullanmalı? Şimdi diğer kısma gelelim. Ben Beşiktaş'ta eksiklik hissettiğim bir konuda. Evet, Beşiktaş skoru buldu, kapandı. Güzel alan da vermiyordu Masuaku'nun verdiği gedikler dışında. Güzel çıkışlar da yaptı. Direkt çıkışlar da yaptı. Ama her zaman böyle git gel git gel git gel maçı da oynanmaması gerekiyor. Bazen de bu maçı öldürmek lazım. Topu ayağında tutup, rakibe bu topu sana vermeyeceğim deyip topu biraz dolaştırıp bazen de öldürmek gerekiyor. Yani çok aşırı git geldi maçlarda rakipte de yetenekli oyuncular olunca işte Stefan gibi çözüm üretebiliyorlar ve gol yiyorsunuz. Beşiktaş'ta istasyon olacak, topa basacak, sakinleştirecek bir oyuncuyu aradım ben. Gözüm aradı. Rafa Silva daha farklı bir yetenek ki onun direkt gitme özelliği de çok ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Ama bir de yine Ghezzal tarzı kanatta olabilecek, topa basacak bir oyuncu şart diye düşünüyorum. Mesela rakipte öyle bir oyuncu vardı ki Beşiktaş'a karşı skorda dengeye getiren adam Stefen'di rakipte. Hani böyle çocukken vitrinde bir şey görürsün, babayı dürtersin ya, şundan alsana ya, şu kamyondan alsana falan diye bir dürtersin ya. Ya maçı biraz öyle izledim yani. Beşiktaş'ın sağ önünde böyle bir adam lazım. Yani illa Stefan değil. Yani biraz topu bilecek, zeki, aralara salacak, topu tutacak. Bazen işte plase uzak köşeye bırakacak. Böyle bir adam lazım. Angelo bu değil. Angelo daha ters. Yani daha ters bir oyuncu rakipler için. Evet, dribbling becerisi de ihtiyaç var. Öyle adama da mesela ikinci yarıda ihtiyaç oldu. Ama bu da var hala ki kontenjan da varken hazır planlamaya göre. Aboubakar falan çünkü şu an en kötü şey gözüküyor yani. Kontratı işte maaşını vermeye devam edeceksin. Liste yazmayacaksın gibi gözüküyor. Böyle bir adam da olunca O zaman gerçekten her şey tamam oluyor. Yani şimdi şöyle bir ev düzüyorsunuz diye tam şey yapalım, örnek verelim. Sol bek, sol stoper işi yani koltuk takımı. Yani mutfaktaki masa, koltuk takımı, ona ihtiyaç yani. Ev varsa bunlar da olması lazım. Ya hani sol stoper, sol bek bu kadar ihtiyaç. Angelo Gabriel geldikten sonra bir de böyle top tutacak bir Ghezzal tarzı bir oyun kurucu kanat oyuncusu da şey gibi ya, bahçe düzmek gibi. Ya, evin bahçesi de var dedim. Oraya da bir iki sandalye atılacak şöyle bir güzel bahçe de yapalım diye düşünürsün. Yani daha da şık olur. Yani daha şık olur. Beşiktaş daha her duruma göre bir planı olur o zaman. Top da tutar, direkt de geçişli de oynar, topu da dolaştırır. Ve böyle bir oyuncu bence lazım. Hala lazım. Ya en kötü diyelim 13 yabancıda kaldı Beşiktaş. Şu anda planlı 13 yabancısı var. Ve artık para da harcamayacak. İşte sol beke verdi parayı. Koley, Masuaku gitti. Koley gitti. Sol stoper de geldi. Buralara güzel bonservis de verildi. Artık 13 yabancı var ama kontenjan var da artık para harcayamıyoruz durumu geldi. Durumuna gelindi. Abi Ghezzal bir sene daha, hani sakatlık ihtimali var yok. Bir sene daha ucuz bir kontratla hala galiba imzalamadı bir yere. En kötü o bile olur, olur yani, duruma göre sahaya atarsın. Yani gerçekten o kadar ihtiyaç var. Yani o yüzden uç örneği veriyorum. Yani Ghezzal'den vazgeçmiş gibi gözükürken, hep Ghezzal gibi oyuncu diye örnek verirken, ya en kötü bir yıl kalsın şöyle bir adam önde, lazım olursa kullanırız diye düşünülebilir. Ama Beşiktaş iyi yolda. Beşiktaş bir takım gibi hareket ediyor ve Beşiktaş için en güzel konu şu. Geçen sezon burada Beşiktaş videoları yaparken çok daha temel problemlerden bahsediyorduk. Burada scouting ağına giriyorduk. Yani işte scouting ekibi olması lazım. Temelden bir kadro planlaması lazım. Yani çünkü elde tutacak hiçbir şey yoktu. O kadar kötü transfer planlaması. Teknik direktörlerde de öyle bir çaba görmüşsün. Oyuncuda bir çaba görmüşsün. Yani eleştirilecek somut bir şey yok. Çok genel resimden böyle bir şey yayınlar yapıyorduk yani. Ahlar vahlar yayınları oluyordu. Ama şimdi en azından spesifik söyleyebiliyoruz. Masuaku diyoruz, sallanıyor. Oraya daha iyisi lazım. İşte biraz daha topu tutabilir. Daha somut eksikliklerden bahsediyoruz. Bu da iyi bir şey. Beşiktaş'ın iyi yola girdiğini gösterir. İkinci maçta ben Beşiktaş'ın turu da geçeceğini düşünüyorum. Kendisini Avrupa Ligi gruplarına atacağını düşünüyorum. Zaten önümüzdeki maç, bir sonraki maç lig maçı olmadığı için hemen yine Lugano maçı olacak. O maçın da önünde sonunda konuşacağız. Bu maça dair de sizin yorumlarınızı merak ediyorum. O zaman bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.